Herkese hayırlı akşamlar. Arkadaşlar sizlere bugün 0850 ya da istediğiniz herhangi bir numarayı ebediyete kadar nasıl engelleriz uygulamalı göstereceğim. Arkadaşlar bilmiş olduğunuz gibi 0850 ile başlayan numaralar bu aralar fena arıyorlar. 10 tane, 10 kere 15 kere nasıl arıyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Hele de siz bunları ağır, ağır konuşursanız, sert konuşursanız inatla arıyorlar. Yani ben şöyle söyleyeyim, söylenmez, savaşta bile söylenmez laflar dedim. Yani o kadar ağır kelimeler konuştum. Anam nereden dedim. Günde 3 arıyorlardı, 30 aramaya başladılar. Şimdi ben bunların kökünü kazıdım. Yani ben bunları engelledim. Play Store açıyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi uygulamamız bu. Bakın buna benzeyen uygulamalar var. Logoya dikkat edin. Yani özellikle bu uygulamayı indireceksiniz. Şimdi sizlere tek tek göstereceğim. Vallahi arkadaşlar beni arayamıyorlar. Aç diyoruz. Bakın en üstte 0850 ile başlayan tüm telefon numaraları, 210 ile başlayan, 216 ile başlayan tüm telefon numaraları, 212 ile başlayan tüm telefon numaraları, işte falanlar filanlar burada yazıyor. Burayla işimiz yok. En altta artı butonu var, yani plus. Tıklayalım. Arkadaşlar son aramalardan, rehberden, diğer seçeneklerden. Ben buradan tabii ben bunu kendi istediğim gibi gösteriyorum. Sizler son aramalardan da rehberden de engelleyebilirsiniz. Ben diğer seçenekler diyorum. Bakın en üstte telefon numarası giriniz. Yani varsa bir numara manuel olarak girebilirsiniz. Ya da nokta nokta ile başlayan tüm telefon numaraları, yani nokta nokta ile başlayan diyor. Yani başında 0850 ile başlayan diyor. Ya da nokta nokta içeren tüm telefon numaraları. Yani burada başında demiyor. Ortada olabilir, sonda olabilir. Mesela 0850 ile başlayan değil de örnek veriyorum 535 0850 765. Yani diyor ki bu nokta nokta içeren tüm telefon numaraları. Yani ben 0850 diyorum, siz başka bir şey yapabilirsiniz. Mesela 0850 ile başlayan ister başında olsun sonunda olsun abi engelle diyorum. Tekrar artıya tıklıyorum. Tekrar diğer seçenekler. Şimdi ise ortaya gelelim. Başında ne olursa, mesela ben diyorum ki 0850 olursa tekrar tıklıyorum. Başında 0212 olursa tekrar başında 0216 olursa, evet ben sizlerle birlikte şu an 3 tane farklı numarayı engelledim. Bakın 0850 daha önce de zaten engellediklerim vardı. Şu gördükleriniz benim eklediklerim. Ve şimdi sizlerle birlikte tekrar ekledik. Artık 0850 ile başlayan numaralar 216, 212 ortasında, başında, sonunda hiç fark etmiyor. Beni arayamayacak. Yani beni rahatsız edemeyecek. Size yemin ederek söylüyorum ya. Vallahi billahi tellahi. Abi ben kızım bir tanesine biliyorsunuz bu aralar işte Vodafone kampanyanız bitmek üzere. Taahhütünüz bitmek üzere. Ben dedim ki ben ev interneti kullanmıyorum ki dedim. Çat yüzüme kapattı. Neyse yine arıyorlar. Tabi aradan yarım saat sonra.
Ben şimdi bunları anlattım. Onlar anlatıyor. Evet. Aa, kampanyam bitiyor mu dedim ya, ciddi misiniz falan filan. Nasıl güncelleyeceğiz dedim. Ben buna bir küfür ettim. Ağır da konuştum. Anam nereden dedim. Ben 1 dedim, o bana 5 dedi. Abi delirdim. En sonunda bu uygulama sayesinde hiçbir şekilde arayamıyorlar. Yani sabaha kadar küfür etsen. Yani ya söylenmeyecek laflar desen yok abi. Bunlar zaten bu lafı yemek için, o telefonda bu küfürü yemek için para alıyor ya. Vallahi billahi bu küfürü yemek için, yani midesi geniş. Yani yolda izle yakalasan var ya, suratına bir tane vursan anam seyret tokat attın diye gidersin. Ama dediğim gibi arkadaşlar bu sayede engelliyorsunuz. Yani hiç uğraşmıyorsunuz bile. Umarım anlamışsınızdır. Artıya tıkladık. Son arama, rehberden diğer seçenekler. Burası önemli arkadaşlar. Telefon numarası girin. Yani manuel bir numara. Zaten telefon numarası girdiğin zaman zaten işte size 0850 ile başlayan bir numara aradığını kabul edelim. Zaten sen bunu engellemene gerek yok. 2 dakika sonra farklı numaradan arıyorlar. Yani adamlarda böyle bir ağ var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar benim anlatmak istediklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Sizlerden özellikle ricam videoyu beğenip ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar konuşamadım. Arkadaşlar benim anlatmak istediklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Sizlerden özellikle ricam videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Hayırlı geceler.